Proje okuyorum, spor yapıyorum. Birkaç proje var, onları değerlendiriyoruz. İşte Ocak ayı, Aralık Ocak gibi başlayacak işler var. Onlarla alakalı görüşmelerimiz devam ediyor. Hayırlısı, iyi iş olsun istiyorum. Bekledik bu, bugüne kadar, güzel bir şey çıksın istiyorum ortaya.
Kendime zaman, kendinize zaman ayırıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biraz öyle oldu, biraz öyle oldu, iyi de oldu, dinlendim. Çünkü e, üç dört proje ard arda çalıştım ben. Bu dönem çıkan işlere de biraz baktım, beş altı tane senaryo okudum. Ee, biraz kafamıza yatan işleri bekleyelim istedik. O da kendime zaman ayırmam için güzel bir fırsat oldu.
Hobiler ediniyor musunuz veya yaptığınız bir şeyler var mı? Spor haricinde.
Vallahi spor...
Onu zaten yapıyorsunuz, belli oluyor.
<laughs> E, spor yapıyorum, kitap okuyorum, bol bol belgesel izliyorum. Araştırma programları dikkatimi çekiyor, onları izliyorum filan. Kendime yatırım yapıyorum yani her zamanki gibi.
Son dönemde yapılan işleri takip etme şansınız oldu mu?
Bakıyorum, evet. Güzel işler var.
Dikkat, dikkatinizi mesela ne çekti?
Vallahi Akın'ın son işi çok güzel, Veliaht. Severek de izliyorum, takip ediyorum. Başarılı da bir iş. Oyunculuklar da çok iyi. Duyguyu çok iyi aktarıyorlar. Tebrik ederim. İzliyorum yani, bakıyorum.
Bunun haricinde peki e, senaryo okuyorum dediniz.
Evet.
Var mı Ocak ayı için?
İnşallah. Sürpriz olsun.
Olacak mısınız yine?
İnşallah, bizim umudumuz öyle. Yani anlaşırsak, ben senaryo, beğendiğim senaryolar var iki üç tane. Onlarla ilgili el sıkışırsak tabii ki tekrardan ana akım.
Ana, ana akıma mı olacak peki?
Ana akım.
Bir de mesela hakikaten böyle değişik bir karakter gelse oynar mısınız?
Tabii ki oynarım. Ben çok açım o işlere. Yani e, izlediğin zaman da şimdi mesela sorduğun soruyla alakalı e, bütün projeler, işlere bakıyorsun, hep biraz aynı işler gidiyor gibi. Ben de biraz artık sıyrılmak istiyorum yani aynı karakterler yerine. Daha böyle oyunculuktan da keyif aldığım, e, izleyiciye de bir şeyler aktarabildiğim güzel işler yapmak istiyorum. E, onun açlığı var, onu bekliyorum. Bakalım inşallah hayırlısı olsun.
Mesela bir komedi ve sitcom falan böyle bir...
Neden olmasın tabii ki.
Yakın mısınız peki?
E, komediye de yakınım, dramada yakınım. Dram yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz <laughs> yani. Ama komedide tabii e, hocalarımla zaman zaman set aralarında yaptığımız espriler falan filan onlara bazı sahneler uyandırıyor demek ki bu işte iyi çıkar gibisinden yorumlar yapıyorlar.
Mesela ne bileyim aksiyon işi, dönem işi falan böyle.
E, çok isterim, çok isterim. Zaten aksiyon eğitimlerim falan var. Bunları hani izleyicilerimiz zaten biliyorlar. Ben e, dediğim gibi hep kendine yatırım yapan bir insanım. Boş buldukça at binmeye giderim, boş buldukça uzak doğu sporları çalışırım, ok atıyorum filan. Silah kullanmayı öğreniyorsun. Bunların hepsini profesyonellerden öğreniyorsun. Yani birikimlerimiz var tabii ki. Ee, güzel bir iş geldiği sürece hakkından gelemeyeceğim bir şey yok Allah'ın izniyle.
Vallahi maşallah yok yok her şey. <laughs>
Aynen, aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Bir de şunu sorayım.
Buyurun.
Bir birliktelik var ama siz göz önünde olmak istemiyorsunuz. Hani göründüğünüz zaman da hakikaten böyle uzak durmaya mı çalışıyorsunuz? Nazara mı inanıyorsunuz? Yoksa özel hayatınızı e, kamuoyuna paylaşıp yani göz önünde olmak istemediğiniz için.
Ya kamuoyu değil, özel hayat zaten özeldir. Yani hani biz bize yaşanması gereken bir şey. Ee, çok fazla göz önünde olmak benim tercihim değil. Keza yani Rüya'nın da çok tercihi değil. O yüzden hani biz daha gizli saklı kendi aramızda bir şeyleri E, mutlu bir şekilde devam ediyoruz. Güzel bir şey, güzel gidiyor.
Ama sizi sevenler de istiyorlar ki haber alsınlar. Hani yani çok yakından merak ediyorlar.
Evet. Ya sevenler de var tabii, e, olumsuz eleştiriler de geliyor. Biz bir şekilde yani dedin ya nazar gibi uzak kalsın istiyorum yani. Özel hayat özel hayattır.
Bu sosyal medyadan falan gelen eleştirileri çok böyle şey dikkate alır mısınız? Yani veya ne bileyim D M'den gelen mesajları okur musunuz? Yapılan kötü eleştiriler.
Valla orası uzun zamandır kapalı benim. Yani çünkü sağ olsun ajansım ayarlamalarını yapıyorlar. Çünkü iyi niyetli olduğu kadar kötü niyetli şeyler de alıyoruz. Ha yorumlar dersen yorumlar arada bakıyorum tabii. Hani ne eleştiriler var ama bu aralar e, en fazla aldığım yorumlar hani ekranda görmek istiyoruz tekrardan. Hani bir özlem duygusuyla alakalı şeyler geliyor. O da benim hoşuma gidiyor. Çok şükür e, yaptığım işler bugüne kadar bulunduğumuz ortamlar onlara karşı olumsuz bir şey yansıtmamaya çalıştık. Zaten öyle yaşamaya gayret ediyoruz. E, onun da artıları tabii ki sadece güzel istekler, ekranda görme istekleri falan onlarla karşılaşıyorum. Bu da beni mutlu ediyor.
Bir de mesela çok güzel dostluklarınız var.
Evet.
Derler ya sanat camiası bu konularda mesela vefasızdır, şeydir ama mesela Melis Hanım'la falan çok iyisiniz.
Evet.
Arkadaşlığınız.
Ya şimdi e, oyuncu arkadaşlarımla, benim müzisyen arkadaşlarım da var, oyuncu arkadaşlarım da var.
İşte
Yani e, insanlar kendinden emin olduktan sonra, yaptıkları işin arkasında durduktan sonra herkesin rengi farklı, herkesin yelpazesi farklı. E, ona göre çalışıyoruz. Dolayısıyla hani tabiri caizse amiyane konuşmak gerekirse bizim böyle kıskançlıklardır, işte çekememezliktir gibi bir durumumuz yok. E, ararız, yeni işlerimiz olduğu zaman birbirimizi tebrik ederiz. Buluştuğumuz zamanlarda çok keyifli vakit geçiriyoruz filan. Bunlar bizim için güzel doneler. Ne güzel ki insan biriktirebiliyoruz. E, zordur evet. Bir- Birçok röportajda izliyorum e, bugünlerde boş vaktim oldukça. Hani büyüklerimiz ne yapmış, sanatçı büyükleri güncel olarak yapan e, insanlar neler anlatıyor falan. Evet zor. Dostluklar zor oluşuyor ama çok şükür biz o çıtaları geçtik.
bir de mesela oyunculukla alakalı hayalleriniz var mıdır? Nelerdir? Kendinizi nerede görmek istersiniz? Ne bileyim bir gün bir Hollywood, Hollywood filmine görebilir miyiz?
İnşallah, neden olmasın? Yani hala mesela bugün ajanstaki toplantılarımızdan bir tanesi hani son yaptığım işlerle alakalı yurt dışı satışının videolarını vermem gerekiyor. Hala güzel talepler var, hala güzel istekler var. Ee, sonuçta biz global bir iş yapıyoruz. Biliyorsunuz dizi sektörü artık ülkemizde yapılan bütün işler dünya çapında platformlarda e, karşılık buluyor. Oradan güzel sevenler var, güzel etkiler, tepkiler geliyor ve biz de bununla alakalı e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu zor bir şey değil yani.
Bir de mesela Güney Amerika, ne bileyim işte Arjantin, Brezilya'ya falan gidiyorsunuz mesela böyle bazı tanıtım oluyor. Gittiğiniz zaman böyle tanınmak, orada böyle bir sevgiseliyle karşılaşmak falan.
Çok değişik bir duygu.
Hani milli duygularınızla böyle.
Yani henüz çıkamadım, birkaç ülkeye çıktım ama orada da karşılaştığım zaman evet insanlar çok saygıyla yaklaşıyorlar, bilinirliğinizi size tasdikliyorlar filan. Ee, onlar da güzel duygularda e, size geri bildirim veriyor. E, bu da çok hoş bir şey. Şu an keza dediğim gibi İspanya'ya, Fransa'ya videolar vermek için biraz da toplantımızın içeriğinde onlardan da var. E, bu da çok güzel bir şey yani. Hani altı yedi ay olmuş proje biteli ve hala böyle bir istek var. E, bu da insanı mutlu ediyor.
Müzikle aranız çok iyi, onu da biliyoruz.
Evet.
Var mı bununla alakalı mesela ilerisi için?
Vallahi on beş yirmi tane şarkı yaptım işin aslı bu boşlukta da. E, güzel işler oldu. E, sanatçı arkadaşlarımla paylaşıyorum.
Israrlar var, sen de yap gibisinden ama bakalım, ben biraz daha oyunculuk tarafı benim için çok ağır bastığından dolayı orası biraz daha hobi tarafında olan bir iş. Ee, hayırlısı ya.
Tarzınız böyle daha çok nereye yakın? Mesela son yap.
Her şeyi yapıyorum yani, türkü de yapıyorum, arabesk de yapıyorum, pop müzik de yapıyorum.
Rap var mı?
Rap çok yapamıyorum, o çok fa- farklı bir sınıf. Ee, şey yani beslendiğim şeyler neyse ona göre, duygusu neyse ona göre bir şeyler yazıyorum ama dediğim gibi hobi tarafında bir şey bu.
Tarzınız daha çok kime yakın? Mesela ne bileyim işte
Ya güncel pop, popülarite yani biliyorsun.
Sezen Hanım.
Sezen Aksu olmak mümkün mü? Sezen Hanım e, kraliçemiz yani, hala yaptığı işleri hayranlıkla ve ağzı açık bir şekilde dinliyorum.
Yakın mı? Hani beğeniyor musunuz?
Ben kelime kelime dinlerim. Kelime kelime yaptığı bestesiyle, söylediği sözüyle falan filan. O yüzden hani Sezen Aksu başka bir tarafta, keşke olabilsek, mümkün değil. İnşallah bir gün.
Bir de şunu sorayım, magazinsellik bir konu ama mesela e, bayan kadın oyuncu arkadaşlarınızın mesela erkek başrollerle aralarında mesela fiyat farkları olduğuna dair her seferinde söylüyorlar. Dünya genelinde de söylüyorlar. Sadece ülkemize değil. Bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi dediğim gibi, en başta da söylediğim gibi herkesin rengi farklı, geldiği background'u farklı, e, hitap ettiği kitlesi farklı. E, bu işi yapan insanlar, yapımcılar da keza ona göre e, titrini belirliyorlar yani. Orada o eksik aldı, ben fazla aldım. Yaptığımız işle konuşulalım bence.
Bir de şunu sorayım son olarak, oyunculuk kutsal bir meslek midir değil midir sizce?
Kutsallıkla kastınız ne?
Ee, şöyle bir durum var, bir açıklama gelmişti. İşte doktorluk ve öğretmenlik gibi daha kutsal mesleklerimiz var.
Hı hı.
Oyunculuğu da hani bu seviyeye şeye sokmayın, zannedildiği kadar kutsal bir meslek değil diye bir açıklama gelmiş.
Ya şimdi toplumun faydasına veya zararına yaptığınız işlerle alakalı bu doğru orantılı veya negatif orantılı olarak değişebilir. Sonuçta siz orada ekranda e, ulusal kanallarda yaptığınız işlerde e, aileyle ilgili izlenen bir durumsa bu, evet. İyi örnek olabiliyorsunuz, kötü örnek olabiliyorsunuz. E, ben çok iyi biliyorum, hani ailelerin içinde de bulunduğum zaman dizide anlattığımız bir konuyla alakalı birçok insanın yaşanmışlıkları olabiliyor ve kendilerine örnek e, teşkil eden bazı doneleri alabiliyorlar yani. Orada işte senaryo çok önemli, yapılan iş çok önemli, sizin buradaki oyunculukta aktardığınız durum çok önemli. E, bu taraftan baktığın zaman eğer bir faydası olabiliyorsa topluma, e, demek ki kutsal bir iş yapıyoruz yani.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, ayağınıza sağlık.
Zaman ayırdınız.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah.